Bugün size bir tane oyuncağımı göstereceğim. Thomas ve arkadaşları setinden çıkan bir tane tren. Bu treni satın aldım. Yani ben satın almadım da teyzem bana satın aldı. Oyuncağın özelliğini tanıtayım. Oyuncağın adını unuttum yani Thomas ve arkadaşlarında. Ama neyse şey e, bunun gözlüğü var. Şuradan başka trenlerle bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca bunun arkasında şey yok gördüğünüz gibi. Burada yer varmış. Bunun içine şey takılabiliyor. Ayrıca benim bir tane trenim olan trenimle birleştirebiliyor. Durun bir dakika size göstereyim. Gördüğünüz gibi bu trenle birleştirebiliyor. Tabi bunu arkasına takmanız lazım. Yoksa olmuyor. Böyle çuf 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 diye sürebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Çuf çuf. Yarın da size bir tane oyunumu göstereceğim. Çuf. Neyse benim göstereceğim tren buydu. Belki başka bir günde siz bunu isterseniz size bunu çekerim. Yani hangisini isterseniz, Hot Wheels mı, Thomas mı? Çünkü bende Lego var, Hot Wheels var, dinozor var, hayvan var, tren var. Hangisini isterseniz bana yorumlardan yazabilirsiniz. Ha bu arada neyse bir şey demeyeceğim. <laughs> Boş ver. Ha bir de video bitti. Hadi görüşürüz yarın.